Bu video MediaMarkt Türkiye'nin katkılarıyla hazırlanmıştır. Herkese merhaba. Dizüstü bilgisayar satın almayı düşünenler için ürün önerilerimiz bu videoda. İçinde bulunduğumuz Ağustos ayı aynı zamanda okula dönüş hazırlıklarının başladığı aydır ve okula dönüş hazırlıkları içerisinde son zamanlarda teknolojik ürünler de önemli yer tutuyor. Okula başlamadan önce yeni bir dizüstü bilgisayar satın almak isteyenler için şu sıralar en uygun zamanlar, piyasada da farklı özelliklere, farklı ekran büyüklüklerine sahip olan çeşitli modeller mevcut durumda. Teknoblog'da yayınlamış olduğumuz ürün önerileri videolarına baktığımda en son dizüstü bilgisayar önerilerini geçen yılın Ağustos ayında verdiğimizi gördüm. Ve bu demek oluyor ki tam da okula dönüş hazırlıklarının başladığı bu dönemde yine dizüstü bilgisayar önerilerini sıralamak için uygun bir zamandayız. Üstelik geride kalan bir yıllık dönem içerisinde dizüstü bilgisayar dünyasında da dikkate değer değişiklikler oldu. Intel'in, AMD'nin yeni işlemcileri çıktı. Buna ek olarak Apple'da M1 işlemcili MacBook'larını piyasaya sürdü. İşte hazırladığımız ürün önerilerinde tüm bu değişiklikleri de dikkate aldık. Şimdi gelin fazla vakit kaybetmeden dizüstü bilgisayar önerilerini sıralamaya başlayalım. HP markalı ve aynı zamanda uygun fiyatlı bir dizüstü bilgisayar istiyorsanız HP 197 Q9EA modelini değerlendirme listenize alabilirsiniz. Bu notebook modelinde esas ödemeyi HP markasına yapacağınızı en baştan belirtelim. Tasarımıyla çok fazla ön plana çıkmasa da sahip olduğu özelliklerle öğrencilerin temel ihtiyaçlarını karşılayacaktır. 10. nesil Intel Core i3 1005G1 işlemci, 8 GB RAM, 256 GB SSD gibi başlıca donanım özellikleriyle ilkokul veya ortaokula giden çocuklarınız için iyi bir seçim olabilir. 15.6 inç ekranı 1366x768 piksel çözünürlüğe sahip. Görüş açıları çok geniş olmasa da yeterli parlaklığı sunuyor. Çocuklarınızın dersleri ve diğer aktiviteleri için yeterli bir görsel deneyimi sağlayacaktır. Web kamerasının kalitesi ise ortalamanın üstüne çıkmıyor. Çift hoparlör, 2 adet USB 3.1 Gen 1 portu, 1 adet USB 2.0 portu, 1 adet HDMI çıkışı ve 1 adet Ethernet portu olmak üzere yeterli port desteği bu dizüstü bilgisayarda mevcut. İlginçtir ki DVD sürücüsü bile var. 10. nesil Intel 1005G1 işlemcili bir başka dizüstü bilgisayarda Casper'dan. 4 GB RAM, 120 GB SSD gibi bileşenleriyle Casper X500 modeli özellikle ilkokul veya ortaokul seviyesindeki öğrenciler için yeterli performansı sunacaktır. 15.6 inç ekranının aynı fiyat segmentindeki diğer ürünlere göre sunduğu artılardan bir tanesi ise Full HD çözünürlük oluyor. IPS LED ekranın görüş açısı ve parlaklığı da yeterli. Üstelik ekran 180 dereceye kadar açılabiliyor. Sayısal tuş takımlı klavyenin yanı sıra tepkiselliği iyi seviyede olan ve yeteri kadar büyük bir trackpad bulunuyor. 2 adet USB-A tipinde USB 3.0 portu, 1 adet USB-C portu, HDMI çıkışı ve SD kart yuvası var. Dolby Digital ses sistemiyle tatmin edici bir ses çıkışı sunuyor. Çift band Wi-Fi desteği de mevcut. Online dersler için yeterli olacak bir web kamerası da bulunuyor.
Asus X515 serisi geniş bir seri ve içinde farklı bileşenlere sahip olan çeşitli konfigürasyonlar barındırıyor. X515YA modeli fiyat performans noktasında iyi bir denge arayanlara hitap ediyor. Bu dizüstü bilgisayarda da 10. nesil Intel Core i3 1005G1 işlemci var. 4 GB RAM ve 256 GB dahili hafızada başlıca özellikler arasında yer alıyor. 15.6 inç ekran 1366 x 768 piksel çözünürlükle yeterli bir görüş sağlıyor. Yansıma önleyici kaplaması ise aydınlık ortamlarda rahat etmeyi sağlıyor. Web kamerası ise online dersler veya görüntülü görüşmeler için yeterli olacaktır. Şık tasarıma sahip olan dizüstü bilgisayarın sayısal tuş takımlı klavyesi de geniş tuş aralıklarına ve yeterli tuş basma mesafesine sahip. Trackpad'i de özellikle hareket halindeyken kullanımlar için yeterli olacaktır. Çift band Wi-Fi destekli model ihtiyaçlarınızı karşılayacak derecede portları da bünyesinde barındırıyor. Huawei dizüstü bilgisayarlarıyla epey iddialı. Şirket özellikle geçen yıl pandeminin de etkisiyle MateBook D15 serisiyle büyük ilgi görmüştü. 2021 model Huawei MateBook D15'te bu çizgiyi sürdürmeyi hedefliyor. Bu dizüstü bilgisayarda 11. nesil Intel Core i5 1135G7 işlemci yüklü olarak geliyor. 8 GB RAM ve 512 GB SSD de bu işlemciye eşlik ediyor. Ayrıca Intel Iris Xe dahili grafik işlemci birimi de mevcut. 15.6 inç ekranı 1920x1080 piksel çözünürlükle yeteri kadar net ve keskin yazılar, grafikler sunuyor. Çift hoparlörlü ses sistemi de Harman Kardon teknolojisini barındırıyor. Doyurucu ses çıkışıyla online derslerde öğretmeninizi duymanızı sağlamakla kalmayacak, film izlerken veya oyun oynarken de yüksek bir ses deneyimi yaşamanıza izin verecektir. Eğer bir Huawei telefonunuz veya tabletiniz varsa MateBook D15 ile yapacaklarınızın alanı daha da genişliyor. Huawei'nin EMUI 10 ve üstü sürümle çalışan telefonlarını bilgisayardan yönetmek, hızlı dosya transferinde bulunmak mümkün. Yine Huawei'nin MatePad 11 gibi yeni HarmonyOS tabletleriyle de ekran yansıtma, genişletme veya hızlı dosya transferi gibi imkanları sağlıyor. USB-C, USB-A tipi portları, HDMI çıkışı ve kulaklık jackıyla her ihtiyacı karşılarken 65 Watt şarj adaptörü sayesinde de hızlı şekilde şarj oluyor. Eğer bütçenizi 10.000 lira seviyesine kadar çıkarmanız mümkünse ve ayrı grafik işlemci birimli, biraz daha üstün işlemcili bir dizüstü bilgisayar arıyorsanız Acer Aspire 7 A715 sizin için uygun bir seçenek olabilir. Intel'in 10. nesil Core i7 10750H işlemcisi ve Nvidia GeForce GTX 1650 Ti ayrı grafik GPU'suyla A715 sadece günlük işler için değil, fotoğraf veya video düzenleme gibi işlerde de kullanışlı olacaktır. Bunun yanı sıra boş zamanlarınızda oyun oynamak isterseniz bu dizüstü bilgisayar tatmin edecek bir oyun deneyimini size sağlayacaktır. 8 GB RAM ve 512 GB dahili hafıza barındıran dizüstü bilgisayarın 15.6 inç ekranı 1920x1080 piksel çözünürlüğe sahip. İnce ekran çerçevesiyle gerçekten şık görünüyor. Web kamerası da görüntülü görüşmeler için yeterli olacaktır. Arka aydınlatmalı klavyesi ve trackpad ile her yerde işlerinizi rahat bir şekilde yapmanıza da olanak sağlayacaktır.
USB 3.0, HDMI, Ethernet gibi portların varlığının yanı sıra Wi-Fi 6 desteğiyle kullanımı giderek artan yeni kablosuz ağ teknolojisinden de yararlanma imkanı veriyor. Windows 10 Home'la yüklü olarak gelen bu dizüstü bilgisayar, evde, işte veya dışarıda kullanım için gayet uygun. İşlerinizi her yerden rahatlıkla görmenize ve eğlenceyi de yaşamanıza izin verecektir. Bütçeniz 10.000 lira civarına çıkabiliyorsa düşünebileceğiniz bir başka model de Lenovo IdeaPad Gaming 3 olabilir. AMD Ryzen 7 4800H işlemcili bu dizüstü bilgisayarda Nvidia GeForce GTX 1650 Ti grafik işlemci birimi de bulunuyor. 16 GB RAM ile çoklu görev tarafında iyi bir performans vaat ediyor. 512 GB SSD de çoğu kullanıcının dosyaları, fotoğrafları, videoları için yeterli olacaktır. Lenovo'nun IdeaPad dizüstü bilgisayarlarında gördüğümüz tarzda tuş tasarımına sahip sayısal tuş takımlı bir klavye var. Trackpad de diğer çoğu oyun bilgisayarında gördüğümüz büyüklükte. Oyun bilgisayarlarının havasını yansıtan keskin hatlara sahip bir tasarımı var. HDMI ve Ethernet portu gibi oyun bilgisayarlarında olmasını beklediğimiz portlar IdeaPad Gaming 3'te de mevcut. 15.6 inç ekranı 1920x1080 piksel çözünürlüğe sahip. Ekranın geniş görüş açıları ve yeterli seviyede parlaklığı var. İnce ekran çerçevesinin üst kısmında ise web kamerası var. Bu kamerada görüntülü görüşmelerde veya gerçekleştireceğiniz oyun yayınlarında size yeterli olacaktır. Apple'ın kendi tasarladığı M1 işlemcileriyle birlikte Mac bilgisayarlar için yeni bir dönem başladı. Bundan böyle Apple'ın masaüstü ve dizüstü bilgisayarlarında şirketin kendi tasarladığı işlemcileri göreceğiz. 10.499 liralık fiyat etiketine sahip olan MacBook Air, Apple M1 işlemcili ilk dizüstü bilgisayarlardan bir tanesi. Şık, ince ve hafif gövdesine Apple M1 sayesinde yüksek bir işlem gücünü sığdırıyor. MacBook Air incelemeleri M1 çipli bu dizüstü bilgisayarın yüksek bir performans sunduğunu gözler önüne seriyor. Üstelik fansız tasarımı sayesinde ağır yük altında bile ses yok. Bilgisayarın anında uyanması ve kaldığınız yerden işinize devam etme fırsatı sunması da gerçekten çok etkileyici. 13 inç ekran, 18 saate kadar kullanım imkanı sunabilen pil, arka aydınlatmalı Magic Keyboard, Touch ID parmak izi okuyucu, yüksek hıza ve kolay kullanıma sahip trackpad gibi özellikler de mevcut. MacBook Air, macOS Big Sur'la yüklü olarak geliyor ve önümüzdeki birkaç yıl boyunca da Apple'ın sunacağı yazılım güncellemelerini alacaktır. Bu videoda önerilerine yer verdiğimiz dizüstü bilgisayarları MediaMarkt'ın geniş mağazalarında ve MediaMarkt.com.tr'de bulabilirsiniz. Kapatmadan önce hatırlatmamızı yapalım. Eğer henüz Teknoblog YouTube kanalına abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen yan tarafta bulunan zil ikonuna tıklayarak da bildirimleri açabilir ve yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Öte yandan video sonunda yer verdiğimiz içerik tavsiyelerini göz atmanızı ve bu videoyu beğenmenizi rica ederim. Aynı zamanda MediaMarkt'ta da ev sahipliği için teşekkür ederiz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.